Arkadaşlar on ikinci sınıf birinci dönem birinci yazılı sınav soruları senaryo bir. Bir dairesel pistte üç saniyede on iki tur atan bir bisiklet tekerleğinin açısal sürati kaç radyan bölü saniyedir demiş arkadaşlar. Ee, açısal sürat neydi? Omega eşittir iki pi f ya da iki pi bölü t. Bu soruda isterseniz frekans bulup oradan sonuca gidebiliriz ya da periyodu bulup oradan sonuca gidebiliriz. Şimdi bu dairesel pistte hareketli üç saniyede on iki tur atıyorsa bir saniyede kaç tur atar? Eğer biz turu buluyorsak bu frekanstır. Burada frekans bulacağız. Yani on iki bölü üçten ne yapar? dört saniye üzeri eksi bir yaptı değil mi? Bu hareketlinin frekansı dört çıktı. O zaman şu denklemi kullanarak, yuvarlak içerisine aldığım denklemi kullanarak iki çarpı pi'miz üç, frekansımız kaç? dört. Buradan ne yapar? yirmi dört radyan bölü saniye benim tekerleğimin açısal sürati arkadaşlar. İkinci soruya bakalım. Sürtünme katsayısı sıfır nokta altıymış. Tamam, verelim. Hemen yazalım. Dönme ekseni sıfır nokta beş metre uzakta bulunan M kütle cisim kaymadan durmaktadır. Tablonun açısal hızı en fazla kaç radyan bölü saniyedir şeklinde bir sorumuz var. Şimdi buradaki en fazla olabilmesi için sürtünmenin merkezcil kuvvete eşit olması gerekiyor. Sürtünme kuvvetini açacak olur isek K çarpı M çarpı G, merkezcil kuvveti e, M çarpı omega kare çarpı R şeklinde ifade edebiliriz. Şimdi eşitliğin sol ve sağ tarafında M kütleleri var. Biz bunları götürsek ne kaldı? Ee, omega kareyi yalnız bırakırsak omega kare eşittir K çarpı G bölü R oldu mu? Her iki tarafın karekökünü alalım. No, buradan ne oldu? Omega, şöyle yapalım. Omega karekök içerisinde K çarpı G bölü R oldu. Buradan K'mız kaç? sıfır nokta altı, G'miz on, R'miz kaç? sıfır nokta beş. Buradan da ne çıkar arkadaşlar? iki kök üç şeklinde bir ifade çıkar. Üçüncü soruya bakalım. Yarıçapı R olan O merkezli tekerlek ok yönünde kaymadan sabit açısal sürat ile dönerek ilerlemektedir. Tekerlek üzerindeki X, Y ve Z noktalarının yere göre anlık hızlarının büyüklükleri sırasıyla V X, V Y ve V Z'dir. Şimdi anlık hız dediğimiz nedir arkadaşlar? Hem öteleme olacak hem de dönme hızını toplayacağız. Şimdi hareketli sağ tarafa doğru dönmekte. Hem dönmesi var hem ötelemesi var.
Öteleme her tarafta aynıdır arkadaşlar. Yani hep aynı yönlüdür. Yani buradaki ötelemesi V ise buradaki de V'dir. Buradaki de V'dir. Aynı yönlü. Ama dönme değişir. Yani büyüklük aynıdır ama döndüğü için yön değişecek. Burada saat yönü döndüğü için dönmesi V olacak. Bunları vektör gibi düşünür, düşünürsek aynı yönlü olduğu için bunları ne yapacağız? Toplayacağız. Ne yaptı buradaki iki V? Yazalım. X burada ne oldu? iki V oldu. Y'ye bakalım. Şimdi geldi. Buradaki dönme eksene paralel olacak. Yani doksan derece V. O zaman V, V aradaki açı doksan derece olduğuna göre bunların bileşkesi ne olacak? V kök iki olacak. Y'yi de buraya yazalım. Ne oldu? V kök iki oldu. Z'ye bakalım. Şimdi geldi teğet geçecek hızımız. Dönme hızımız böyle oldu. Bak dönüyor ve böyle oldu. Şimdi teğet olduğu için buradaki açımız doksan derece olacak. Şuradaki açı da matematik bilgimizi kullanarak burası otuz derece ise iç ters açıdan burası otuz derece olur. Yani aradaki açı yüz yirmi olacak. Burası V, burası V, aradaki açı yüz yirmi ise bunların bileşkesi ne olacak? V olacak değil mi? Burası bileşkesi V olacak. V. Bunları sıralayacak olursak en büyük hangisi çıktı? X çıktı, sonra Y çıktı, sonra da Z çıktı diyebiliriz. Dördüncü soruya bakacak olur isek O noktasından geçen eksen etrafında şekildeki gibi dönen eşit bölmeli çubuk üzerine eşit kütleli noktasal K, L ve M cisimleri yerleştirilmiştir. K, L ve M cisimlerinin eylemsizlik momentlerinin büyüklükleri sırasıyla I K, I L ve I M'dir. İlişkiyi soruyor. Eylemsizlik neydi? Cismin bulunduğu konumu koruma eğilimi. Yani M çarpı R kare şeklinde ifade ediyorduk. Cisimlerin kütleleri eşit. Hemen silelim. Neye göre yorum yapacağım ben? Yarıçapa göre. O zaman uzaklığı en büyük olanın eylemsizliği de en büyük olacak. Dolayısıyla en büyük uzaklık O'ya göre referans alırsak e, I K, daha sonra I L, daha sonra da I M şeklinde bir sıralamamız olmakta. Beşinci soruya bakalım. Noktasal K cismi yarıçapı iki metre olan çembersel yörüngede düzgün çembersel hareket yapmaktadır. K cisminin çizgisel momentumu, yani çizgiselden kastetti P eşittir M çarpı V'yi söylemekte. Bunun büyüklüğü on iki kilogram metre bölü saniye olduğuna göre açısal momentumun büyüklüğü kaçtır diyor. Şimdi açısal momentum L eşittir M çarpı V çarpı R'di değil mi? Zaten soruda bize M çarpı V'yi vermiş. Yani on iki olarak ifade etmiş. Peki yarıçapı ne de olmuş? iki olmuş. on iki çarpı ikiden de ne yapar? yirmi dört kilogram metrekare bölü saniye şeklinde söyleriz arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Altıncı soruya. X gezegenin yüzeyinde M kütleli bir cismin ağırlığı G kadar ölçülüyorken Y gezegenin yüzeyinde M kütleli cismin ağırlığı G bölü sekiz kadar ölçülüyor. X ve Y gezegenlerinin yüzeylerindeki çekim ivmeleri sırasıyla G X ve G Y kadardır. Buna göre G X bölü G Y kaçtır? Şimdi cismin ağırlığına G dersek, ilk X gezegeninden başlayacak olur isek, kütlesi neymiş? M'miş. Yer çekim ivmesi onu istiyor bizden G X. Y gezegenine bakalım. Y gezegeni de arkadaşlar G bölü sekiz ağırlığımız, kütlemiz M ve yer çekim ivmesi G'ye. Bunların oranı istiyor. Birbirine oranlarsak M kütlesi gitti, G'ler gitti. Bunları bir bölü sekiz ters çevirsem G X bölü G'ye sekiz şeklinde ifade ederiz. Burada sorularımız bitti arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar, kolay gelsin.